Arkadaşlar saklanıyor. Ben bakmıyorum. Bu videomuz güzel olacak.
Evet, bayağı bir iyi olacak.
Saklıyor arkadaşlar. Bu videoda abone olun, like. Açtım gözüm. Nereye sakladı arkadaşlar? Biliyor musun? Siz biliyorsunuz, gördünüz.
Doğru.
Aa! Buldum.
Adam buldu.
Sıra bende.
Şimdi yap. Gözlerimi kapattım.
Hiç, hiç bakma. Ben bakmamıştım valla. Bakarsan küserim. Şimdi. Arkadaşlar.
Tamam mı?
Yok. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Buraya gittiğimi biliyorsun. Nereye?
Evet arkadaşlar. Buradaydı.
Aa.
Mükemmel bir laklaydı. Nerede bu? Ulan
Oo, nerede acaba?
Oh.
Arkadaşlar gördü.
Bana şaşırdım bu. Saat kaçtı?
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Abi ne oluyor? Nerede şu şey? Nerede?
Çok zor aslında. Bir ipucu vereyim mi?
Ne? Sıcak soğuk ya.
Ama sen de yapacaksın sıcak.
Tamam.
Tamam. Sıcak. Çok sıcak ya. Soğuk. Sıcak. Çok sıcak. Aa, oralarda değil. O koltukta bir yerde ama.
Hangi bu? Bu.
Evet. Sıcak. Çok sıcak görürsün.
Gördüm.
Tamam.
Nereye koymuşsun? Şuraya koymuş adam. Kafası gitmiş bunun. Kuş beyni.
Şimdi ben bakmıyorum.
Kuş beyni.
Şimdi ben bakmıyorum yine artık.
Kuş beyinli adam.
Saklan, ben gözümü kapattım.
Hazır mısın?
Hı hı.
Ama hiç bulamayacaksın ha.
Yanımdan bir yerden ses geliyor. Yeter mi?
Hazır.
Buldum.
Nereden bildin?
Yanımdan bir yerden ses geliyordu.
Nereden buluyorsun ama? Aa.
Ne?
Sıcak soğuk yapmadı.
Neyse. Buldum. Ne?
Alayım demeliyim.
Alınmıyor. Orada kaldı. Fıçık.
Hadi ben kapatayım gözümü.
Tamam. Ver.
Al.
Asla bulamayacağım. Asla bulamayacağım. Bitti işim. Bitti işim.
Evet arkadaşlar. Yeter ya.
Burada burada. Çok kolay, hadi kolay.
Ay, geçmedim.
Geçtim.
Hazır mısın?
Hazırım, çoktan hazırım.
Hazır. Bunu hiç bulamayacaksın. Hazır. Hazır.
Ya ben de ben hazırım. Ne? Sıcak soğuk?
Evet. Soğuk. Soğuk soğuk. Soğuk soğuk. Hafif sıcak. Sıcak. Çok sıcak. O kadar sıcak. Ama o kadar sıcak.
<laughs> Seni gücü.
Ya.
Koltuğun arkasındaymış. Buraya koymuş çakal. <laughs> Bir daha şey.
Arkadaşlar ben niye böyle yaptım ya? Çıkmışım ya.
<laughs> Videodan çıkmış.
Çıkmışım ben de eşeğim.
<laughs>
Allah.
Boşuna çıktı.
Boşuna çektim.
Neyse.
Ama şuna niye basılmıyor?
Neye biz?
Şu. Bak.
Aa, şey.
O düşündüğüm olmaz.
Ne? Video silmem lazım. Ne diyecektin? Ne diyecektin?
Onu diyecektim.
<laughs> Video silmem lazım. Arkadaşlar video. Biz böyle oynayalım gel.
Evet. Evet.
Ben çekeyim yine de.
Video çekemeyeceğim ama. Sen bak. Bir ilk silme yerine gelsene. Silme yerine. Girsene bir. Nereden giriliyor silme yerine? Videoları.
Şuraya basıyorsun. Burada. Silmek için çöp kutusuna basıyorsun. Buna basıyorsun. Bu kadar. <laughs> Neyse silindi artık. Neyse geç. Saklıyorum. Ver bana.
Dur. Bu silmeyeceğim.
Nereye düştüyse artık. Abi ne bu ya? Hamza ara. Şunu aç.
Yok. Ha orada.
He oldu oldu. Çek sen.
Koltuğu mu çek? Hamza bu gitmez. He koltuğun arkasından gir. Bana bırak. Abi telefon diyor.
Berkay.
Ne?
Benim tabletten de video açalım mı? Benim tabletten video açsana ya.
Dur yok. YouTube kanalından açmayalım. Gel burada yapalım.
Hayır benim tabletim.
Saklıyorum.
Tamam saklama şu an onu kestik.
Hamza
Benim
kesemeyiz.
YouTube yükle.
Yükleyemem tabletine ya.
Niye? Niye?
Video çekiyor mu? Yükleyemem. O yüzden birazcık sabır.
O zaman ben de senin videona katılacağım hadi.
Tamam.
Katıldım.
<laughs> Hadi orada dur.
Ne oldu? Şimdi
Ben saklıyorum. Bulamayacağım. Bulamayacağım.
Normal artık.
Bulsana. Hadi bul. Hadi bul. Hadi bul. Burada be.
Buldum. Sıcak soğuk.
Tamam. Soğuk. Çok çok soğuk. Birazcık sıcaklaşmış gibiyiz. Birazcık sıcaklaşmış gibiyiz. Ama hala soğuk. Biraz sıcaklamış. Burada bir yerde, burada bir yerde, burada.
He, burada.
Sıcak. Değil. Soğuk soğuk. Sıcak. Çok sıcak. O kadar sıcak ki ölürüz. <laughs> Sıcaklıktan ölsek bu kadar sıcak. Bence çok eğlenceli bir video oldu bu. Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir video. Bunda var ya bir. Bu da var ya.
5000 like gelir ha.
Gelemez ama 100 like gelsin lan. İlk defa 100 like'a çıkarız. Onun da var.
Ama Berkay şimdi bu YouTube'a bu Çekemeyiz. Benim tableti yüklememiz lazım. Ben çekemem, sonra like alamam.
Sonra çekeriz, tamam. Bekle.
YouTube'umu indir benim. İndireceksin değil mi? YouTube bana.
İndireceğim.
YouTube çekeceğim ben.
Ama şimdi çek.
Ben YouTuber'ım ya. YouTuber.
Git sus. Daha dün açtık.
Hadi.
Şimdi
Ben de gözlerini kapat.
Arkadaşlar yine baksın. Arkadaşlar. Burada. Diğer uzaklaş. Ne?
Evet.
Koridora bir yere koyduysam saymam.
Tamam ya, saydım. Hadi.
Koridora koyamaz.
Yeter. Kapat kapat kapat.
Hazır mı?
Hayır. Şunu bunun içine koyayım şunu.
Bizi kandırıyorsun.
Hazır. Sıcak, ılık.
Ha, gördüm.
Ya nereden geliyorsun ya?
Burada.
Nereden geliyorsun? Bir de ben videoda şöyle yapmıştım böyle.
Sesini duydum. Şimdi arkadaşlar like çıkaralım. <laughs> Bir 100 like.
Dede!
Arkadaşlar Hamza komiklik anların, Hamza en komik şeyini yapsın.
Bu.
Bu komik değildi. En komik yüzünü yap. Bence iyice korkunçtu. Gözüm beyazladı. Arkadaşlar gözüm beyazladı. Göz adam.
Batman.
Adam. Arkadaşlar en fena rekor.
Al. Al.
En
Tamam mı?
Tamam. Bulamazsın. İmkansız. Soğuk. Sıcak. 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 Çok sıcak. Çok çok sıcak. Çok sıcak. Çok çok sıcak. Çok sıcak. Çok çok sıcak.
Ilık. Ilık. Sıcak. Sıcak, çok sıcak. Çok sıcak. Ilık. Sıcak. Sıcak, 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 çok sıcak.
Ya nerede bu lanet şeyi?
Bunun söyleyeyim mi?
Nerede? Ben pes ettim ben yani.
Nasıl? Gel.
Nerede?
Gel. Ya. Muma. Ya. Malan gibi oldu. <laughs> Ne? Neresi?
Hadi sakın. Geç.